Yasak, yasak, yasak. Motora binmek lafta serbest kaldı. Niye mi? Çünkü burası sadece nefes almak serbest. Hadi gelin anlatayım. Kaska kamera takarsın, yasak. Egzozun biraz bağırsa yasak. Aynanı değiştirsen bile yasak. Motora uygun otopark yok. Yapmayan belediye serbest ama park ettiğin güvenli yer azıcık kaldırımsa yasak. Ha, parayla ehliyet alanlar var mesela. Onlar ne olacak? Onlara bir ara bakılır. Ekipmanların vergi yüküne itiraz etmek yasak. Benzin fiyatından şikayet etmek yasak. Sözde muayene ücretlerine isyan etmek yasak. 6000'e gelmeyen motoru da satmak yasak.
Sıçmak da yasak mı kurban?
Ama stok yapıp fahiş fiyata motor satan galeriler, bayiler, onlara bir yere bakılır. Aralardan gitmek yasak ama arkadan vururlar, kol bacak kırılır, vuran şoför 3-5 aya serbest. Arkaya çanta takmak yasak, yanlara heybe takmak da yasak ama yolu siyah dumanlara boğan araçlar, onlara bir yere bakılır. Ha, mesela arabacılar yolda telefonla oynar, muhabbet eder, tütün içer filan ama o magandayı geçmek için biraz hızlanmak yasak. Aksesuar takmak, sticker yapıştırmak da yasak. Ama tavanına bir tane lamba takıp çakarla gezen vatandaşlar, onlara bir ara bakılır. Şimdi bu liste uzar gider. Adaletli olacaksa yasaklar olsun. Kimsenin canı yanmasın ama bu işte biraz adaletsizlik var gibi. Hadi hayırlı yasaklar.
Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle.